Herkese merhaba. Bu videomuzda Başmelek Raguel'le tepe çakramızın arınması çalışmasını yapacağız. Bütün çakralarla ilgili meditasyonları her seferinde zaten ben meditasyonların sonunda dengeleme yapıyorum ama lütfen çakra çalışmaları yaparken bir çakraya çok fazla odaklanıp diğer çakralarınızı dengesiz hale getirmeyin. Bizim duygu durumumuz değiştikçe çakralarımızda blokaj oluşabiliyor. O yüzden genel itibariyle tüm çakralarınızın zaten dengede olması yönünde çalışmalar yapın. Tepe çakrası bizim evrensel boyutla bağlantımızın olduğu çakra. Diğer çakralarımızda blokaj olduğu zaman elbette ki tepe çakramızda açık olsa bile bağlantılarımız çok net ya da sürekli olmayacaktır. O yüzden bütün çakralarımızın açık ve dengede olması gerekiyor ki biz de evrensel boyuttaki bilgileri alırken bunları doğru bir şekilde ifade edebilelim ya da bu enerjileri bedenimize dengeli bir şekilde alalım. Yani sadece evrensel bağlantıyı biz bilgi amaçlı yapmıyoruz. Enerjisel bağlantı da kurabiliyoruz. Enerjiler de bedenimize akabiliyor. O yüzden her birinin dengeli akabilmesi için tüm çakralarımızın açık ve dengeli olması gerekiyor. Bunu hep hatırlayın lütfen. Evet, şimdi meditasyonumuza başlayabiliriz. Rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Baş melek Raguel'in alanınıza gelmesine izin verin. Baş melek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, fiziksel bedeninizden ve enerjisel bedenlerinizden arındırması gereken her şeyi kolayca arındırmasına izin verin. Başka insanların düşünceleri alanından alanınıza dahil ettiğiniz ve artık özgürleşmeniz gereken her şeyden Başmelek Raguel'in sizi özgürleştirmesine izin verin. Tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, ayna nöronlarınızdan arındırılması gereken her şeyin ayna nöronlarınızdan arındırılmasına izin verin.
Şu an enerji alanınıza yapışmış, bağ kurmuş, pozitif ve aydınlık olmayan her enerjinin, her formun Başmelek Raguel tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Başmelek Raguel'in enerji alanınızı saflaştırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen içsel olarak ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizin arasındaki uyumsuzluğu ve dengesizliği ilahi uyum ve dengeye getirmesine izin verin. Başmelek Raguel'in rüya boyutunda, astral boyutta ya da enerjisel boyutta alanınıza dahil olmuş ve tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen her türlü enerjisel alanın Başmelek Raguel tarafından çok boyutlu olarak temizlenmesine, bu boyutta yapmış olduğunuz anlaşma varsa, vermiş olduğunuz söz varsa ve bu sizin tepe çakranızın dengesiz olmasına sebep oluyorsa bütün bunları iptal edip geri almasına ve varoluştaki tüm bağlantılarını arındırmasına izin verin. Evrensel varoluş gerçekliği ile ilgili ilahi gerçek olmayan bilgilerin de Başmelek Raguel tarafından alanınızdan temizlenmesine izin verin. Beyin sapınızda bulunan ve tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen her şeyin sağlıklı ve kolay bir şekilde beyin sapınızdan arındırılmasına izin verin. Fiziksel herhangi bir hastalıktan, sağlık sorunundan dolayı tepe çakranız dengede olamıyorsa Başmelek Raguel'in bu hastalıkla bağlantılı her hücrenizi, her organınızı ve her sisteminizi daha sağlıklı hale kolayca getirmesine izin verin.
Ruhsal yetileriniz kendi kendine açıldıysa ya da biri bu yetilerinizin açılması için herhangi bir şekilde bir işlem uyguladıysa veya sizin yapmış olduğunuz bir çalışmada yetileriniz açılırken pozitif ya da aydınlık olmayan alanlarla bağ ve bağlantı kurulduysa ve bu bağlar ve bağlantılar sizin ruhsal planınızla uyumsuzsa, şimdi Baş Melek Raguel'in bu bağları kesmesine, bu alanları kapatmasına izin verin. İlahi olarak ruhsal planınızda var olan gerçekliklerinizin özgür irade seçimlerinizle alanınızda aktif olmasına, bu seçimleriniz ve planlarınız dışındaki alanların ilahi yasalara göre kapatılmasına ve o alanlardan dahil olmuş her şeyin arındırılmasına izin verin. Baş Melek Raguel'in kendi içsel rehberinizle bağlantınızı yenilemesine ve dengelemesine izin verin. Baş Melek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, kök çakranızdan arındırması gereken her şeyi kök çakranızdan çok boyutlu olarak arındırmasına ve kök çakranızı dengelemesine izin verin. Psikolojik herhangi bir tedavi gördüyseniz ve bu tedaviden dolayı enerji alanınızda bir dengesizlik olduysa, tepe çakranız bundan dolayı dengeye gelemiyorsa, bu tedavinin alanında ilahi olarak tamamlanması gereken ışık şifasının Baş Melek Raguel tarafından sizin beden frekansınıza uygun olarak tamamlanmasına izin verin. Baş Melek Raguel'in ikinci çakranızda bulunan ve tepe çakranızın dengesiz olmasına neden olan her şeyi ikinci çakranızdan çok boyutlu olarak arındırmasına ve ikinci çakranızı dengelemesine izin verin.
Tepe çakranızdaki dengesizlik herhangi bir şekilde biriyle cinsel ilişkiye girdiğiniz esnada onun alanında bulunan enerjisel formların, enerjisel alanların sizin alanınıza girmesiyle ortaya çıktıysa, şimdi bu cinsel birliktelik alanından alanınıza dahil olmuş ve sizin seçmiş olduğunuz tekamül yoluyla uyumsuz her şeyi Başmelek Raguel'in alanınıza bir daha gelmemek üzere çok boyutlu olarak arındırmasına ve ilahi olarak kapanması gereken tüm alanları kapatmasına, kesilmesi gereken tüm bağları kesmesine izin verin. Eğer siz de bir başkasıyla cinsel ilişkiye girdiğinizde o kişinin alanına onun tekamül yoluyla uyumsuz enerjisel ya da enerjiler ya da formlar yönlendirdiyseniz, Başmelek Raguel'in ilahi yasalara göre o kişinin varoluş frekansına uygun olarak ilahi olarak hak ettiği şekilde bu enerjileri alanından arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in tepe çakranızın dengede kalmasını engelleyen, üçüncü çakranızdan arındırması gereken her şeyi çok boyutlu olarak arındırmasına ve üçüncü çakranızı dengelemesine izin verin. Başmelek Raguel'in tepe çakranızın dengede kalmasını engelleyen ve fiziksel sağlığınızın da daha dengeli olmasını engelleyen vücut sıvınızdan arındırması gereken her şeyi kolayca arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen kalp çakranızda bulunan arınması gereken, saflaşması gereken her şeyi çok boyutlu olarak arındırıp saflaştırmasına izin verin. Kalp çakranızın Başmelek Raguel tarafından dengelenmesine izin verin. Başmelek Raguel'in zaman boyutunuzda gerçekleştirmesi gereken dengeleme her neyse, bu dengelemeyi ilahi yasalara göre gerçekleştirmesine izin verin.
Baş melek Raguel'in sizin tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, size kendini pozitif ya da aydınlık, ruhsal varlık diye tanıtmış, ilahi gerçeklikte pozitif ya da aydınlık olmayan ruhsal varlıklara alanınızı kapatmasına ve onlar aracılığıyla alanınıza dahil olmuş her şeyi tamamen arındırmasına izin verebilirsiniz. Tüm bağların ve bağlantıların kesilmesine izin verebilirsiniz. Baş melek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen boğaz çakranızdan arınması gereken her şeyi çok boyutlu olarak arındırmasına ve boğaz çakranızı dengelemesine izin verin. Baş melek Raguel'in enerji alanınızı saflaştırmasına izin verin. Baş melek Raguel'in solunum yollarınızdan arındırması gereken her şeyi sizin beden frekansınıza uygun olarak arındırmasına izin verin. Baş melek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, üçüncü göz çakranızdan arındırması gereken her şeyi çok boyutlu olarak arındırmasına izin verin. Baş melek Raguel'in tepe çakranızla üçüncü göz çakranızın uyumlu hale gelmesini engelleyen her bağı üçüncü göz çakranızdan kesmesine ve o bağlar aracılığıyla üçüncü göz çakranıza dahil olmuş her şeyi vakumlayıp arındırmasına izin verin. Baş melek Raguel'in timüs bezinizin bulunduğu alandaki ruh kapınızda bulunan ve sizin tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen artık ayrılması gereken ruh parçalarınızı Serafim melekleriyle birlikte ruh kapınızdan arındırmasına izin verin. Eğer alanınıza dahil olması gereken ışık ruh parçanız ya da aşk ruh parçanız varsa, Baş melek Raguel'in bu ruh parçalarınızı da ruh kapınızdan varoluşunuza dahil etmesine ve her bir ruh parçanızı tepe çakranızla uyumlamasına izin verin.
Şimdi Baş Melek Raguel'in ve Serafim meleklerinin ruh kapınızı kapatıp Yaratıcının sevgisiyle korumaya almasına izin verin. Baş Melek Raguel'in tepe çakranızın dengede olmasını engelleyen, tepe çakranızdan saflaşması gereken her şeyi saflaştırmasına ve tepe çakranızı dengelemesine izin verin. Baş Melek Raguel'in 3. göz çakranızda yapılan işlemin iptal edilmesine neden olan ilahi olmayan durum her neyse, bağ her neyse bu durumu iptal etmesine, bu durumdan varoluşunuza dahil olmuş her şeyi tamamen arındırmasına ve 3. göz çakranızı yaratıcının nuruyla korumaya almasına ve dengelemesine izin verin. Baş Melek Raguel'in tüm çakralarınızı birbiriyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Baş Melek Raguel'in ruh, zihin, beden, ego ya da nefs, kalp, yüksek benlik ve öz ışık benliğinizi birbiriyle uyumlayıp dengelemesine izin verin. Derin bir nefes alıp verin. Bedeninizin farkında olun. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Meditasyon esnasında bir alan vardı. O alanı tekrar hatırlatayım size. Kendisini pozitif ya da aydınlık olarak tanıtmış, enerjisel formlarla bağ kurmuş olabilirsiniz. Ve bu formları pozitif ve aydınlık olarak tanımladığınız için de onların size yapmış olduğu işlem iptal edilemiyordu. Birkaç kere tekrarladım, iptal edildi ama özellikle 3. göz çakrasında işlem birkaç kere tekrarlandı. Lütfen kendi içinizde şunu gözden geçirin. Yapmış olduğunuz tüm çalışmaların ilahi olarak tüm sizin frekansınıza uygun pozitif ya da aydınlık varlıklar tarafından yeniden gözden geçirilmesini, pozitif veya aydınlık olmayan, size pozitif veya aydınlık diye sunulmuş ancak illüzyon olan ilahi gerçeklikte bu olmayan bütün işlemlerinde iptalini talep edebilirsiniz. Bu işlemi tek başınıza yapamazsınız. O yüzden lütfen alanınıza ruhsal varlıkları davet edin. Ve bundan sonra Herhangi bir enerji çalışması yapacağınızda, ruhsal çalışma yapacağınızda kendi kendinize ya da bir başkasından alırken mutlaka alanınıza sizin tekamül yolunuz neyse o tekamül yolunuzdaki ruhsal varlıkları da alanınıza davet edin ki diğer manipülasyonların, müdahaleler alanınızda aktif olmasın. Onların gözetiminde o işlem gerçekleştirilemez zaten. Siz manipüle edilebilirsiniz ancak ruhsal varlıklar manipüle edilemez. Böyle yaparsanız enerji alanınızı korumuş ve dengede tutmuş olursunuz. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.